MC Tatlı Dünyası'ndan patatesli börek tarifi. Böreğimizin iç harcı için 1 çay bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine doğranmış 1 adet soğan ilave ederek hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Daha önceden haşlayıp minik minik doğradığımız 3 adet patatesi de ilave ederek 5 dakika kavuralım. Kavrulan patatesi ocaktan alalım ve içerisine doğranmış maydanozu ekleyerek karıştıralım. Hazırladığımız iç harcını soğumaya bırakalım. 4 adet yufkayı üst üste masaya serelim. Yufkalarımızı ilk olarak 4'e keselim. Kestiğimiz her bir parçayı da 3'e keserek toplamda 12 parça üçgen yufka elde edelim. Dilerseniz marketlerde satılan hazır üçgen yufkalardan da kullanabilirsiniz. Sosu için tavaya 1 su bardağı süt, 1 su bardağı eritilmiş tereyağı, 2 yemek kaşığı sirke ekleyelim. Üçgen yufkamızın bir tanesini masanın üzerine alalım ve sosumuzu her yerine gelecek şekilde sürelim. İkinci yufkayı da yerleştirdikten sonra tekrar sosumuzu her yerine sürelim.
Geniş kısmına iç harcından bir miktar yerleştirelim ve kenarlarını içe doğru katlayarak rulo şeklinde saralım. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlayalım. Hazırladığımız böreklerimizi pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye dizelim. Üzerlerine sıvı yağ ile karıştırdığımız 1 adet yumurta sarısını sürelim. Ardından böreklerimizin üzerine susam ve çörek otu serpelim. 180 derece fırında kızarıncaya kadar yaklaşık 30 dakika kadar pişirelim. Çıtır çıtır böreklerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.